Değerli izleyenler, 4 Ocak'ta meydana gelen trafik kazasında ağır yaralanan 12 yaşındaki Sude Sesveren hayatını kaybetti.
4 Ocak'ta Çaydaçıra Mahallesi'nden Zafran Mahallesi'ne seyreden Ali Yiğit idaresindeki hafif ticari araç, sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu karşı şeride geçerek Mehmet Kaya yönetimindeki otomobille çarpışmıştı. Meydana gelen trafik kazasında 4 kişi hayatını kaybetmiş ve 3 kişi de yaralanmıştı. Yaralanan ve tedavisine yoğun bakımda devam edilen 12 yaşındaki Sude Sesveren hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden Sude için bugün cuma namazının ardından Mevlana Camii'nde cenaze namazı kılındı. Sude, anneannesi, dedesi ve annesinin yanında asri mezarlığına defnedilerek son yolculuğuna uğurlandı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Cenaze namazına Vali Erkay Yırık, Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, İl Emniyet Müdürü Celal Sel, Çevre ve Şehircilik İl Müdürü Hikmet Şişecioğlu, Sude'nin babası Emrah Sesveren, yakınları ve vatandaşlar katıldı.